Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oo Temel Aga hoş geldin.
Hoş bulduk Dursun. Ya Dursun az gelsene bir şey diyeceğim sana ya.
Gerçi orada bir işim vardı ama.
Ya sonra yaparsın onu ya, boş ver.
Ne haber, ne var ne yok?
Ya iyi, sende ne haber?
İyi, hangi rüzgar attı seni buraya?
Ya bir işim vardı, onu hallettim da dedim ha böyle geleyim bir göreyim seni.
İyi yaptın.
He. Nasıl şey bu beton işleri nasıl gidiyor? İş var mı? Nasıl? İyi mi işler yani?
Allah'a şükür bu sıralar işlerimiz çok iyi ya.
Ha çok güzel, çok güzel.
Yani bu inşaat sezonu da açıldı ya.
He.
Yani yetiştiremiyoruz bile yani. Doldurup gönderiyoruz.
Ha güzel. Bana bak, bu betonları inşaata ne lan kediriyorsun?
Nasıl yani?
Yani bu betonu inşaata ne lan taşıyorsun yani?
O büyük mikser kamyonlarıyla, hani o büyük mikser kamyonları var ya, arkasında böyle bir yuvarlak bir şey dönüyor.
He. He.
O kamyonlarla işte betonu burada hazırlıyoruz.
He.
Ondan sonra kamyonları yanaşır buraya. Yukarıdan aşağı doldururuz onu. Neresiyse oraya göndeririz onları.
Ha öyle mi? Ya bana bak.
Heh.
Ya ben bir tane eşek aldım. Benim eşeği de buraya çalıştırsak inşaatlara hani beton filan çekerik onunla da, he mi?
Ne? Eşeğini mi?
He he.
Ya ben büyük mikser kamyonlarından bahsediyorum. Sen bana eşekten bahsediyorsun. Eşeğinle o olacak iş midir yani şimdi?
Ya şöyle yani ufak böyle çakıl kum taşırık onunla da hani.
Ya senin eşeğin taşıyacak iki kürek kum. Yani ben büyük kamyonlardan bahsederim, sen bana eşek değilsin ya. Sen o eşeği nereye buldun zaten?
Ha bizim İdris'ten aldım onu da.
Ha bizim İdris'in eşeğini mi aldın sen?
He he, o ayağını da topal olduğunu biliyordu. Meğer yok, eşeğin arka ayağına böyle bir tane çivi pattı, anlıyor musun? O onu topal biliyordu. Ben şimdi o çiviyi çıkardığım zaman da eşek normal haline döner yani, ha.
Ha sen de şimdi zannediyorsun ki ben o çiviyi çıkardığım zaman eşek normale dönecek.
He he, tabii tabii.
Ulan o eşeğin ben var ya doğduğu zamanı bilirim. O eşek doğuştan topaldı. Onu böyle birini kazıklamak için, satmak için kendi çaktığında.
Ha, ne dersin ya?
Ulan adam kazıkladı seni, kazıkladı.
Ula demek sahte para vermesem ha kazıklayacaktı beni.
He?